Bu video serimizin başından beri söz ettiğimiz bir gerçek var. Canlılar zaman içinde değişiyorlar. Bu antik Yunan zamanından beri fark edilmiş bir gerçek. Ancak bu değişimin boyutları ve nasıl yaşandığının keşfedilmesi iki milenyum kadar sürdü ve Charles Darwin tarafından yapıldı. Hatta o bile genlerden bihaber olduğu için tam olarak doğru bir izah geliştiremedi. Ancak öngördüğü birçok tespit genetik biliminin ortaya çıkmasıyla tamamen doğrulandı ve Darwin'in ne kadar büyük bir bilim insanı olduğu anlaşılmış oldu. Bugün biliyoruz ki canlılardaki değişim iki temel şekilde oluyor. Bunlardan ilki bir bireyin ömrü içindeki değişimler, yani gelişim. Doğumunuzdan ölümünüze kadar geçen süredeki bütün değişimler bu kategoride değerlendiriliyor. İkincisi ise popülasyonların nesiller içindeki değişimi, yani evrim. Bir türü tanımlayan özelliklerin ve bu özelliklerin dağılımının tek bir nesil geçtikten sonraki en ufak değişimleri bile evrimsel değişim kapsamına giriyor. Gelişimsel değişimleri kabaca ikiye ayırmak mümkün. Kalıcı değişimler ve tersinebilir değişimler. Kalıcı değişimler yaşınızın ilerlemesi veya hücrelerinizde giderek daha fazla mutasyonun birikmesi gibi zamanla tersine dönmeyen değişimler. Buna bağlı olarak yaşlanırsınız, vücudunuz değişir, beyniniz gelişir, organlarınız eskir ve ömrünüzü tamamlarsınız. Tersinebilir değişimler ise içinde bulunduğunuz çevrenin anlık değişimlerine veya kısa vadede yaşanan değişimlerine vücudunuzun gösterdiği tepkilerdir. Mesela güneş altında çok kalırsanız deriniz bronzlaşır. Ancak güneş altında kalmayı keserseniz deriniz de eski haline dönecektir. Yeni bir virüs ile tanıştığınızda savunma sisteminiz gelişir. Ancak o virüs ortadan kalkınca bir süre sonra direncinizi kaybedebilirsiniz. Bunlara modifikasyon adını veriyoruz ve bunların hiçbiri evrimsel değişimler değiller. Hiçbiri gelecek nesillere aktarılmıyor veya aktarılsa da epigenetik gibi çok kısıtlı bazı mekanizmalar çerçevesinde aktarılıyor. Yani sonuçta güneş altında kalan bir bireyin yavrusu bronz tenli doğmuyor. Kuyruğu sürekli kesilen bir farenin veya penis derisi sürekli kesilen erkeklerin yavruları kuyruksuz veya penis derisiz doğmuyor. Evrimsel değişimlerin ise neredeyse hiçbiri tersinebilir değil. Tersinebilir olan birkaç örneğe ilerleyen videolarda bakacağız. Fakat evrimsel değişimler sürekli gelecek nesillere aktarıldığı için birikimli bir doğaya sahip. Yani değişmiş bir özellik gelecek nesle daha sık aktarıldığında daha önceden değişmiş bir özellik eski haline geri dönmüyor. Değişimler nesiller geçtikçe sürekli birikiyor. Bu da türlerin sürekli değişmesine sebep oluyor. Hangi özelliklerin aktarılacağı, popülasyon içindeki çeşitlilik arasından çevreyle en uyumlu bireylerin daha kolay hayatta kalması ve daha çok üremesiyle belirleniyor. Daha uyumsuz olanlar eleniyor, Daha uyumlu olanlar geleceğe daha çok yavru bırakıyor. Yani seçilim işliyor. İşte bu şekilde avantajlı olup da popülasyon içinde giderek yaygınlaşan kalıtsal özelliklere adaptasyon diyoruz. Yani bir türe ait tek bir birey veya birkaç birey değişen çevre şartlarına anlık vücut tepkileriyle tersinir bir şekilde uyum sağladığında modifikasyon geçirmiş oluyor. Ama nesiller içinde türün genel özellikleri tersinmez bir şekilde seçilim baskısı altında çevreyle daha uyumlu hale geldiğinde adaptasyon yaşanmış oluyor. Bu nedenle kimi zaman duyabileceğiniz senin o dediğin evrim değil ki adaptasyon lafı tamamen yanlış. Zaten adaptasyon doğal seçilim yoluyla evrimleşmiş özellikler demek. Adaptasyon olan her değişim evrimin sonucu olmak zorunda. Ama her evrimsel değişim adaptasyon olmayabilir. Çünkü bazen bilim insanları doğal seçilim yoluyla olmayan, mesela genetik sürüklenme yoluyla veya cinsel seçilim yoluyla evrimleşen özelliklere adaptasyon dememeyi tercih ediyorlar. Bu nedenle adaptasyon olmayan evrimsel değişimler de var ve bunlara da ilerleyen videolarımızda geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.